Can kurtaran demiş fotomaç. Fenerbahçe'deki 8 golün 6'sını kafayla attı. En-Nesyri 63'te girdi, attı 2 kafa golüyle Başakşehir'i yıktı ve Fenerbahçe'yi krizden çıkardı. Büyük şok, BK sezonu kapattı. Mourinho Samet'e hediye ediyorum demiş. Geçebiliriz. Tabii Galatasaray Trabzonspor derbi maçı değildir ama büyük maçtır. Onu da konuşacağız. Fenerbahçe hayata döndü. 3 sakatlık birden. Hep uydu manşetlerde abi. Tabii sakatlık vurguları var. Beşiktaş ve Bilbao yenilgileri tribünlerde yönetime isyan. Fenerbahçe için Başakşehir maçının önemi çok büyüktü. Sarı lacivertler istekli başladı ama pozisyona girmekte zorlandı. 32'de Livakovic sakatlandı. Yerine Ertuğrul'a bıraktı. Dakikalar 42'yi gösterdiğinde Dzeko sahneye çıktı. Harika bir golle perdeyi açtı. 45+1'de Ba Dzeko'ya kafa attığı gerekçesiyle VAR uyarısı sonrası atıldı. Her şey Sarı lacivertlerin istediği gibi giderken 59'da Piontek golü Kadıköy'de şok etkisi yarattı. Mourinho tüm hücum silahlarını oyuna aldı. 74'te En-Nesyri kafa vuruşuyla takımına hayata verdi. 78'de Becao sakatlanıp çıktı. Değişiklik attı bittiği için Fenerbahçe'de 10 kişi kaldı. En-Nesyri 90'da yine kafayla attı. Fenerbahçe çok kritik bir galibiyetle rahat bir nefes aldı. Harbiden böyle hikayesi bol bir maçtı abi. Hepsini okuduk. Çünkü maç içindeki gelgitler çoktu.
Evet yani bunlar oldu. Ama hani şimdi hikayesi bol da, bak hikayesi bol da oyun üzerinden düşündüğünde yani Batı'da bir maç izliyoruz.
Devam da edebiliriz, manşetlere gösterelim.
İspanya'dan, İngiltere'den hani her maçı da izlemiyoruz da seviye takımları izliyoruz ya.
Evet. Dün abi Chelsea'ye baktım biraz. Sonra Barcelona'yı açtım.
O kadar ben sizin kadar dayanıklı değilim bu futbol denen oyunun.
Altlara bakmadım çok.
Çünkü artık gittikçe bizimkiyle baka baka hoşuma gitmemeye başladı oyun.
Zaten
Sanki ondan korkmaya başladım. Oralarla karşılaştırınca da burada iyiden iyiye bir şey yapılmadığını ve oyunun sahada değil dilsel düzeyde yani münakaşa, dil, açıklama ve ikna edicilikten de uzak bir dille. Yani beni ikna edemiyor birçok anlatı. Yani şimdi şey diyor Jose Mourinho.
bakalım abi, kazanmak için savaştık. Sarı lacivertlerin hocası Mourinho, oyuncularım gergindi, özgüven eksikliği vardı. Oyuncularımdan birlik olmalarını, tutkulu olmalarını, istekli olmalarını görmek istiyordum. Kazanmak için savaşmalarını bekliyordum. Bunu da yaptık dedi. Ya oyun beklemiyordum demiş. Çok gergindi demiş. Bir oyuncum sakatlandı gerginlikten demiş. BK'nın durumunu söyledi. Galibiyette ufacık katkımız Samet Akaydın'a armağan etmek istiyorum. Ben gerçekten kırgın bir adam gördüm. Dev gibi, 31 yaşında ama çocuk gibi görünen bir adam. Yıl sonuna kadar bir maçımız var. O maça kadar elimizde Djiku, Çağlar ve Yusuf olacak. Bakalım bu süre Samet'e nasıl bir terapi yapacak, zaman gösterecek demiş. Abi biz mi anlamıyoruz bu işten, Mourinho mu anlamıyor?
Şimdi yani
Biz Samet gittisin dedik, kovalım bu adam Bu kadar bir yılda bu kadar hata yapan adamdan olmaz dedik. Fenerbahçe'nin stoperi bu olamaz dedik.
Kim olur? Senin bir yanıtın yok. Onun bir yanıtı var. Onun elinde bir oyuncu var.
Evet. Mourinho da abi şimdi bir şey söyleyeceğim şöyle.
Sözleşmeli bir oyuncusu var. Antrenmana çıkarıyor.
Mesela transfere çok sıcak değil abi.
İşte diyorum ki bak, antrenmana o çıkartıyor. Elinde de geldiğinde sözleşmeli oyuncular var. Bu işler de bu kadar kolay olmuyor. Gitsin gelsin filan hani. Öyle herkesi kapının önüne eve aldığın hayvanı, evcil hayvanı kapıya bırakmak gibi bir şey değil bu. Hani var ya sokaklar hayvanları bırakıyorlar, alıyorlar 3 gün sonra, 5 gün sonra.
Niye oyunlarda öyle abi, gönderiyorsun, alıyorsun.
İşte o şey oyunu değil o yani. Öyle PlayStation mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Öyle demeyelim, konsol oyunu değil.
Neyse anlamıyorum. Neyse artık <laughs> PlayStation, konsol, oyun, dijital oyun.
Öyle aynen abi o şeye giriyor ama o hatalı oluyor.
Bu kadar kolay değil bunlar. Şimdi senin elinde oyuncun var. Oyuncun kim? Milli takım oyuncusu.
Tabii de öyle bakıyor.
Şimdi oyuncu milli takım oyuncusu. Oyuncu yurt dışına şeye götürülmüş Fatih Terim tarafından. Türkiye Futbol Direktörü. Türkiye Milli Takımlar Direktörü. Efendim yurt dışına gönderilmiş yegane teknik direktörler, yani yegane demeyeyim de en önemlilerinden biri.
Ama onu da yakmış.
Ülkede çok şampiyonluk yaşamış teknik direktörün alıp Yunanistan'a götürdüğü oyuncuyu sen burada beğenmiyorsun. Niye? Geri pasla hata yaptı diye. O Jose Mourinho da diyor ki ya konu öyle değil diyor. Hata yapan biziz diyor. Şimdi sen onu en son Becao'nun kalecinin hatası dersen Amrabat'ın hatasını göremezsin.
Evet.
Önde baskı, kaleci uzun vuruyor. Niye? Seni koşturmak için hani uzun vurdu, alan genişledi diyor. E şimdi sen bunları anlayamıyorsun. Anlayamayınca ben bu işi biliyorum diye de ortalığa çıkıp ağzına geleni söylüyorsun.
Çok ağır laflar yiyoruz.
Üzerine konuştuğun kişiler milli takım stoperiyle almadığı Şampiyonlar Ligi kupası <laughs> artık neresi kaldıysa bilmiyorum.
Kalmadı, hepsini aldı.
O kadar kupa kazanmış bir hoca var. Yani biraz daha temkinli, yani sen bu işi anlamıyorsun demek yerine burada yapılmaya çalışılan nedir? Takımın ihtiyaçları nedir?
Bak
Oyuncular nasıldır? Takımda ne tür ilişkiler ağı vardır düşünsek daha doğru olmaz mı?
yazmış, Fatih Terim'in de başını yaktı yazmış.
Ya kimsenin başını yakmadı, onu yapmasaydı yine gol yiyecekti. Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Yani niye burada benim anlattığımda anlamamaya çalışıyorsunuz? Fatih Terim'in başını yakmadı. En çok dersiniz ki Fatih Terim onu oraya götürerek kendi başını yaktı. Yani bir takım bir tane hatadan ibaret olabilir mi? Koca bir maç bir geri pastan ibaret olabilir mi?
Elin Portekizlisi.
Hani 3 Szymański varsa 3'ü de oynardı. Niye onları atladınız? Hani Tadiç'siz oynanamazdı? Yani niye böyle bakıyorsunuz konuya? Niye oyun teke indirgenemeyecek bir ana? O var ya meşhur kırılma anları, maçın kader anları. Bunları daha çok yanıltan şu. Bu maçın adamı gibi bir şey, saçma sapan şeyler seçip duruyorlar ya.
Böyle bir Amerikalılardan buralara doğru geldi işte. Maçın adamı filan diyor. Yani bir tanesi çıkıyor bir blok yapıyor. Maç orada değişiyor. Sen en çok sayı atanı maçın adamı ilan ediyorsun. Niye? Benim canım öyle istiyor. Ya oyun böyle bir şey değil. Oyun herkesin gayretine muhtaç, herkesin bilgisine muhtaç, Samet'e muhtaç. Hiçbir yerde geri pası atmadıysa Samet antrenmanda stoperlere, santforlara antrenman veriyor. Aynı zamanda ya bizim bir insanı üzmeye ne hakkımız var? Geçelim şimdi bunların hepsini. Kötü futbolcu, iyi futbolcu. Ya bizim insanları üzmeye ne hakkımız var? Biz bu hakkı nereden alıyoruz?
İnsanları linçlemek.
Ne demek şimdi bu yani oynayamadı diye bütün bu dile maruz bırakıyorsun bir annenin evladını, evli mi bilmiyorum Samet, bir eşin bir eşi,
Bu arada şimdi linç yiyeceğiz ama karakter olarak da düzgün bir karakter abi.
varsa çocuğu babayı. Ya bilmiyorum, ilgilenmiyorum da ya, ilgilenmiyorum.
İşini yapar. İşini yapar, gider gelir.
Hayır, ben onunla ilgilenmiyorum. Benim ne hakkım var ya bütün bunları yapmaya? Ben maçı izliyorum, elimde şey var, alet de var işte, dijital alet var. Efendim telefonla sağa sola laf yetiştiriyorum. Ne hakkım var benim diye sormam gerekmiyor mu kendime? Ya ben bunları nasıl yapabiliyorum? Ben bunları nereden alıyorum bu hakkı? Bu nasıl bir tavrım var benim? Bir benzerini bana yapsalar acaba nasıl bir reaksiyonum olurdu?
Hasan Yılmaz demiş ki adam bizim milli futbolcumuza değer vermek isterken biz milli futbolcumuzun psikolojisini bozmaya gayret gösteriyoruz. Hani milliyetçiliğimiz ne oldu?
Ya Gökhan, Cem abi Samet yerli kuralı için takıma alınmış bir oyuncu. Ya her ne olursa olsun. Ya her ne gerekçesi ne olursa olsun.
Bir de abi şimdi performans değişikliğiyle yukarı çıktı da Fenerbahçe'nin 4. stoperi Samet. Tamam, Mourinho'nun oynatmasına kızabilirsiniz ama o zaman Mourinho'ya kızın. Şimdi 4. stopere kimi istiyoruz abi?
Ya şimdi bakın Samet dur.
Şimdi Beka, Djiku, Çağlar, Samet. Fenerbahçe'nin stoper dörtlüsü. Ya mesela 4. stoperde kim mutlu edecek abi?
Kimse etmeyecek. Sen antrenman yapmıyorsun. Hazır oyuncu almaya çalışıyorsun. Yani ekmeden meyve toplamaya, ekmeden biçmeye çalışıyorsun. Ülkede bir tane Samet var. Konuştuğun yegane stoper Samet olmuş.
O da yedirdiği golle binlerce kişi üzüyor demiş Emrah Altınbaş.
Nasıl? Ya üzülme. Üzül ya sen de. Üzül. Ne olacak yani? Hani Behzat diyordu ya, evlilik teklif etti Behzatçı. Dedi ki ya Behzat ben seninle evlenemem dedi öğretmen kız arkadaşı o zaman. Ben seninle ne dedi? Ya biz mutsuz oluruz dedi. Biz de mutsuz olalım ya dedi. Derdimiz ne bizim dedi yani Behzatçı. Hatırlıyor musun o Ankara Gençlik Parkı herhalde oturuyorlar banko. Yani ya sen üzüleceksin diye yani sen üzülmemek gibi bir şey mi var, bir garanti mi? Hepimiz üzülmüyor muyuz hayatta? O üzmüyorsa yani o pozisyon üzmüyorsa maç içinde başka bir pozisyon seni üzecek. Çıktın maçı kazandın gittin evde bir şey seni üzecek. Fatura seni üzecek.
Diyeceksin ki ya böyle fatura mı olur? Bir şeyin çok ihtiyacın olan bir şeyi bulamıyor olman seni üzecek.
Editörümüz faturalar çok üzüyor dedi abi. Onur Nizamoğlu.
Ne dedi?
Faturalar çok üzüyor dedi abi.
Üzer yani. Bu üzülmeme şeyi ne ya? O da milyonlarca insan üzüyor. Üzülecekse de üzülecek. Onlar da üzülmemeyi öğrenecek. O nasıl ki yağmurda oynamayı, karda oynamayı öğreniyor ise sen de yenilgi karşısında üzülmeyip sonraki... Şimdi bu Aziz Bey'in metnini okuyan var mı aramızda? Dünkü metnini. Maçın önünde bir metin yayınlandı. Ben de köydeydim, açtım okudum. Yılları var. 2003-2004 8 puan. 2010-11 9 puan.
Tek tek yazmış.
Yılları var Aziz Bey'in metninin içinde. Diyor ki yani buralardan geldik. Böyle yapmayın böyle şeyler diyor. Bir de beni de diyor aynı...
Ben de mutsuzum ama diyor, durun be kardeşim ne oluyor diyor.
Bir de benim üzerimden de yapıyorsunuz. Hiçbir dahlim yokken. Hani vardı ya Ali Koç istifa, Yıldırım oley oley.
Aziz Yıldırım falan.
Hani şimdi yani üzülmemek için gene mi eski ayak izlerine bassın insanlar? Aynı zamanda birbirimizi koruyup kollamayacaksak. Yani madem takımdaşız. Birbirimizi koruyup kollamayacaksak, aramızdan ilk yanlış yapanı, hata yapanı, kaza yapanı dışarı koyacaksak, ilk evde tabak kıranı, arabayı duvara sürteni. Hı, ne yapacağız? Nasıl yaşayacağız bu hayatı?
Sonra neden bizim işler aksi gidiyor?
Sonra ben evde aileyim.
Niye bütün şanssızlıklar bizim başımıza geliyor?
Yani kırık not almış çocuğu. Sonra diyeceğiz ki biz aileyiz. Kendi çocuğumuzu onarmıyor muyuz? Daha çok çalış, matematiğin eksik, öğretmen bulalım sana. Hastasın, seni hastaneye götüreyim, bir hekim görsün seni. Çözüm aramıyor muyuz? Bu mu yani çözümümüz? Ya da Ertuğrul Sağlam'ın dün Kocaeli için söyledikleri, Kocaeli taraftarları için söyledikleri. Ligin lideri 4 puan, iki takım 4 puan öndeler.
Abi
Söylenmedik bırakılmıyor. İçeride daha çok yaralanıyoruz diyor. Şimdi Kocaeli'den, Ertuğrul Sağlam'dan buraya ak. Gel burada şimdi stadın önünde Samet bu maçta oynayamadı. Kenarda da değil belki. Yani atamadı hocası da. İyi mi oldu Fenerbahçe için? Yani şey doğru savunsa alanı. Başakşehir doğru savunsa.
Başakşehir doğru savun.
Maçta 1-1 bitse. Samet mi olacaktı bu sefer sorumlusu? Yok, bu sefer Becao diyecektin.
Cem abi, İlyas Aslan demiş ki Cem abi Jesus Hoca da Altay'a sahip çıktı, kovuldu, parasını alıp şimdi Mourinho Samet'e sahip çıkıyor.
Ya böyle basit şeyler yapmayın.
Aynı durum abi.
Konu onlarla ilgili değil. Bakın ısrarla anlatıyorum.
Ya bir şeyler öğrenelim arkadaşlar artık ya.
Bak bunun Jesus'la ya da Mourinho'yla, Samet'le ya da Altay'la, Altay değil mi?
Serkan Ahmet, evet.
Altay karıştırıyorum. Altay'la ilgisi yok. Bunun doğrudan bizimle ilgisi var.
Konu bizimle ilgili ya, şahsımla ilgili, benim bizzat kendimle ilgili. Dolayısıyla oradaki var olan, tribünde var olan insanlarla ilgili. Sahada olan bir tane de doğrusal bir ilgisi yok. O oradaki aynayı gösteriyor. Hani sık sık söylerim. Futbol aslında bizim kim olduğumuzu anlatıyor. Nasıl insanlar olduğumuzu anlatıyor. Bu dünyada ne kadar yer kapladığımızı, neyi nasıl yaşadığımızı, kimden yana olduğumuzu, kime karşı olduğumuzu anlatıyor. Göstermemek için çırpınıyoruz ya kendimizi. Bir de kitlenin içine girip kayboluyoruz. Şimdi artık daha Jose Mourinho'dan daha iyi bildiğimizi mi düşünüyoruz bu oyunu? Diyor ki Jose Mourinho büyük maçları oynayamadı. Ne demek istiyorsun yani?
Yani beceremiyor.
Var yani bugün öyle yazılar da var.
Bu maçların ruhunu okuyamıyor.
Okuyamıyor, sen getirdin buraya. Okuyamıyorsa hadi sen oku.
Abi bugün yazılarda çok komik bir şey gördüm. Bu kadar erken değişiklik yapmamalıydı diyor. Adam yaptığı değişikliklerle oyunu çevirdi. Mesela çok ez.
Metehan bak aynı şeyleri söylüyorsun. Tek bir hata değil, dört hata. Sen o dört hatayı gazetecilerden öğrendin. Onu aklında bile tutmazsın. Tutmaman da gerekiyor. Siz bu hataları tekrar ettirdikçe Samet ve benzeri oyuncuları, diyelim ki Başakşehir kalecisi Deniz'i, sporcu olmaktan, futbolcu olmaktan, devamlılığı olmaktan alakoyacaksınız. O anlatıya kurban etmeyin oyunu. O anlatı diyor ki 4 tane hata yaptı. Yaptı, o da görmedi, o da görmedi, o da bir tek ben gördüm. Ne kadar akıllısınız ya.
Cem abi tamam sen al Samet'i Beşiktaş'ta oynat, Fenerbahçe'de oynayamaz artık demiş.
Beşiktaş'ta muadili.
Masuaku mu kim?
Sen hayır, Tayyip Talha ikisi beraber dağılmadılar mı?
Tayyip Talha. Evet.
Demirspor'dan ikisi dağılarak geldiler. Hocaları milli takımda, Tayyip Talha Beşiktaş'ta, o fena. Ya ülkenizde oyuncu yok, neyin derdindesiniz siz? Ya bu çocuklar Tayyip Talha da Samet de ülkede oyuncu olabileceğini, bu takımlara yükselinebileceğini anlatmaya çalışıyorlar. Ama siz kendinizi Manchester United, Chelsea, City, Real Madrid, Barcelona taraftarı sanıyorsunuz.
Dördüncü stoperiniz kim olacak?
Böyle takımların taraftarıymışsınız gibi davranıyorsunuz. Değiliz diyorum.
Ya Tayyip Talha olmayacak da Pique mi olacak abi? Beşiktaş'ın dördüncü stoperi.
Değiliz, böyle bir hakkımız da yok. Oyunumuz orada değil, sermayemiz orada değil, oyun kültürümüz orada değil. Orada değiliz. İki maç kaybedince stad yarı yarıya boşalıyor. Neden bahsediyoruz biz?